Şimdi arkadaşlar hepimiz son nefese doğru gidiyoruz. Hepimiz son nefese doğru gidiyoruz. Faiz ehli olanlar tövbe etsinler. Gününde borcunu ödemeyenler tövbe etsinler. Gıybet edenler mutlaka ve mutlaka helallaşsınlar. Bir şey bahane et, yalan değil. Bahane edin, cenaze deyin. Ya bizim delikanlı genç mahallede gitti. Gitmeyen yok mu? Var, illa var. Kazaydı, şuydu, buydu, kalp krizi. Korona bak bir sürü gidenler var işte. Birileri vesile kılsın. Ya bu ölüm var abi ya. Ben korkmaya başladım abi. Ya ansızın bizde çıkar, sizde çıkar. Aman hakkınızı edin abi deyin. Adamı konuşmuşsun, vır vır arkası konuşmuşsun adamın. Bu adama direkt gıybet ettin desen sıkıntı olacak. Kavga çıkar. Ona en güzeli ne diyeceksin? İslam usulü üzere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu müjde verildi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Buraya gel. Sonra bakın adamın kafir gitmesi sebep oldu. Onun için biz de arkadaşlar elinden geldiği kadar hiçbir haramı hafife almayalım. Hiçbir günah hafife almayalım. Şeytan mutlaka etrafımıza kolaçan ediyor. Herkesin damarına göre, durumuna göre mutlaka bir günah düşürmek istiyor herkes. İşte ancak zikir ehli, ayet-i kerime Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve in yenzaganneke mineşşeytane nezgun festaizu billahi. Öyle miydi ayet-i kerime? Ve in yenzaganneke mineşşeytane nezgun. Nezgun önce miydi sonra mıydı? Festaizu billahi değil mi? Daha sonra geliyor. Nezgun mineşşeytane festaizu billahi değil mi? Ve in yenzaganneke mineşşeytane nezgun festaizu billahi. Tamam. Nezgun sonra geliyor. Şeytandan sonra geliyor. Yani şeytandan size bir geldiği zaman ve in yenzaganneke size bir dürtü gelirse, bir vesvese. Hadi ya, ya bir şey olmaz ya. Git, bak, ye, gil, al. Fark etmez. Sonra tövbe edersin. Adamına göre. O kadar günahkarlar hep cehenneme mi gidecekler sanki? Allah'ın rahmeti nerede? Allah gafur rahim değil mi? Diyerek böyle geliyor işte. Hacı abisi öyle geliyor. Avamsa ya boşver abi ya, memleketin halini görmüyorsun. Çivi çıkmış zaten. Varsa günah devletindir. Devlet faiz serbest kılmasaydı. Onu yol verirse milleti alır kardeşim. Sahip çıkılmasa böyle faize düşer işte. Ne yapalım? Ondan sonra finans kurumlarını al. Yok, onlar çok pahalı veriyor. Burası daha ucuz. Ahiret daha pahalı, daha zor. Cehennem. Düşünmüyor orayı. İman zayıf. Var yok veyahut da belli değil. Onun için işi helalliğe götürmek lazım. Bu dünyada bu işleri çözmek lazım. Kaza namazlarını bitirmek lazım arkadaşlar. Mutlaka başlayın. Bak koronada şimdi bir sürü yakalanmalar başladı şimdi. Kaç kişi yakalandı? Değil mi? Gencecik insanlar yakalandı şimdi. Ya hastanede yoğun bakımdalar. Bu mahalleden işte burada Fatih'ten. Daha kulağımıza kimler geliyor ya?
Aynı şekilde gene bak yakınlarımızdan gene arkadaşlardan sevdiğim insanlar da hep korona yakalanmış insanlar. Uzağından, memleketten, yakınlarından hep yakalanmışlar. Hep haberleri geliyor. Ölüm haberleri de geliyor. Bize gelmeyecek mi? Herkes piyasada dolaşıyor. Markete gidiyor, kasaba gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Gitme desen de yiyecek adam. Kasap markette alacak bir şeyler. Şimdi kadın gitmezse kocası gidiyor, çocuğu gidiyor. İlla bir yerden bir şey alıp getirecek eve. Bakmış ev hepsi gitmiş hastanede. Ondan sonra tek tük cenazeler çıkmaya başlıyor. Bu işin genci şeyi yok artık. Millet de alıştı buna. Ölüm meselesi şu anda millet arsızlaştı. Önceden ya genç yaşta gidiyorsun ya. Bir toparlanma, bir heyecanlanma, bir korku oluyordu. Bir toparlanma, bir tevbe oluyordu gene. Şimdi sıradanlaştı. Sanki adam bu mahalle öbür mahalleye gidiyor sanki ya. Başka bir daha gelmeyecek. Böyle acayip bir hale geldi.